Herkese merhabalar. Bugün altıncı sınıfın birinci ünitesi olan Biz ve Değerlerimiz konusunu işleyeceğiz. Biz ve Değerlerimiz konu, e, ünitemizin ilk konusu rol. Öncelikle rolün ne demek olduğuna bakalım. Rol, film artistlerinin oynadığı oyunlar değil elbette ki. Bizim bahsettiğimiz rol, insanların grup içerisinde üzerine düşen görevi yerine getirmesidir. Rollere örnek vermek gerekirse de, örneğin ailede çocuk olmamız, yeğen olmamız, torun olmamız, bunlar aile içerisindeki rollere örnekler. Ya da sınıf içerisindeki rol örneklerimize bakarsak, öğrenci olmamız, sınıf başkanı olmamız, nöbetçi olmamız, sınıf başkan yardımcısı olmamız diğer örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Rollerimizin zaman içerisinde değişebileceğini algılamamız gerekiyor. Kendimizi ele alı-, alacak olursak, örneğin ilk doğduğumuzda evde neydik? Bebektik. Daha sonra büyüdük, çocuk olduk. Daha sonra okula başladık, öğrenci olduk. Diyelim ki eğitim hayatımızı bitireceğiz, bir meslek sahibi olacağız. Ne olacağız? Doktor olacağız. Yani görüldüğü üzere roller zaman içerisinde değişime uğrar. Yine rollerle ilgili şundan bahsedebiliriz. Aynı anda bizim birden fazla rollerimiz olabilir. Örneğin sabah markete gittik, müşteri rolünü oynadık. Daha sonra okula gittik, öğrenci rolünü oynadık. Akşam eve geldik, ne yaptık? Evlat rolünü oynadık. Daha sonra dışarıya çıktık oyun oynamak için, arkadaş rolünü oynadık. Bakın rollerimiz ne kadar da fazla. Aynı grup içerisinde birden fazla rolümüz de bulunabilir. Örneğin sınıfta sınıf başkanı olduk, daha sonra öğrenci olduk, o gün aynı zamanda nöbetçi olduk. Yani bir grup içerisinde birden fazla da rolümüz bulunabilir. Birinci ünitedeki bir diğer konumuz da kültür ve kültürel değerlerimiz. Öncelikle kültürün tanımını yapmamız gerekiyor. Kültür, geçmişten getirdiğimiz ve halen devam eden, kuşaktan kuşağa aktarılan maddi manevi her şey olarak tanımlayabiliriz. Kültürün belli başlı ögeleri vardır. Bu belli başlı ögelerinin bazılarından bahsedeceğiz. Dil, din, tarih, mimari yapı, gelenek ve göreneklerimizden bahsedeceğiz. Öncelikle kültür dediğimiz zaman çok geniş bir alanı kapsadığını bilmemiz gerekiyor. Yani yediğimiz yemekler, giydiğimiz kıyafetler, oynadığımız halk oyunları, e, düğünlerimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz, adetlerimiz, bunların hepsi kültürün içerisinde yer alan belli başlı unsurlar. Şimdi ilk olarak dilimizden bahsedelim. Bizim öz dilimiz Türkçe. Türkçe konuştuğumuz zaman ve birbirimizi Türkçe anladığımız zaman ne oluyor? Daha fazla iç içe girip kaynaşabiliyoruz. O yüzden kültürün içerisinde dil önemli bir unsur. Burada kültürel unsurumuzu kaybetmemek için yabancı sözcüklerden olabildiğince uzak durmalı, E, yabancı tabelalardan tabelaları kullanmamamız gerektiğini bilmemiz gerekir. Yani Türkçemize sahip çıkma. Yine kültürün önemli bir ögesi olan din. Din bize hoşgörülü olmayı, başkalarına saygı duymayı, iyilik yapmayı gibi yapmak gibi bazı değerleri kazandırır. Böylelikle insanlar daha çok kaynaşmış olur ve iç içe girebilirler. Yine bir diğer kültürel ögemiz tarih. İnsanlar tarihini bilmezlerse geleceklerine yön veremezler. Dolayısıyla biz geçmişteki yaşantılarımızı, Türk tarihini ve kültürünü öğrenmemiz gerekiyor ki bugüne daha aydınlık gözlerle bakabilelim. Tarihlerini bilen insanlar ortak kaderi paylaşırlar ve böylelikle daha iç içe girerler ve kaynaşırlar. Her ülkenin kendine özgü bir mimari yapısı vardır. Bizim de kültürümüze ait Selçuklu döneminden, Osmanlı döneminden kalma evlerimiz ve tarihi yapılarımız var. İşte bu tarihi yapıları koruyup, onları restore edip gelecek kuşaklara da bu tarihi yapıları göstermek en büyük amacımız olmalı. Çünkü tarihine sahip çıkamayan memleketler geleceğine de sahip çıkamazlar. O yüzden tarihi eserlerimizi, özellikle mimari eserlerimizi korumamız gerekiyor. Yaşatmamız gereken gelenek ve göreneklerimiz, büyüklere saygı duymak, bayramlarımız, el öpmeler, bunlar bizim önemli kültürel gelenek ve göreneklerimiz. Bu gelenek ve göreneklerimize de sahip çıkmak ve yaşatmamız gerekiyor. Geldik bir diğer konumuz olan ön yargı. Şimdi öncelikle ön yargı ne demek? Bunu açıklamamız gerekiyor. Ön yargı, hakkında yeteri kadar bilgi sahibi olmadan bir konu hakkında ya da bir kişi hakkında fikir sahibi olmaktır. Yani yeteri bilgim, yeterli bilgimiz yok ama o kişi hakkında önceden fikir yürütebiliyoruz. Ön yargılı olmak genellikle olumsuz bir davranış olarak karşımıza çıkıyor. Ummadık taş baş yarar diye bir atasözümüz var. Hakikaten de öyledir. İnsanların dış görünüşleriyle ya da bazı hareketleriyle onları direkt yargılamak, onlar hakkında olumlu ya da olumsuz tavırlar sergilemek, düşünceler geliştirmek ön yargı olarak kabul edilir. Ön yargılı olmamızın bir diğer nedeni de empati kuramamamızdır. Empati neydi? Kişinin kendisini başkasının yerine koyup onun gibi düşünmesiydi. Eğer empati kurabilirsek kişilere daha az ön yargılı bakabiliriz. Ön yargıya bir örnekle devam edelim isterseniz. Örneğin bizim kafamızdaki şoför e, cinsiyeti erkektir. Ama görüldüğü üzere fotoğraftaki gibi de kadınların da şoför olabileceğini görebiliyoruz. Demek ki ön yargımız şoförlerin erkek olmasıydı. Halbuki kadınlar da şoförlük yapabiliyorlar.
Ön yargılarımızı kırmak hepimiz için son derece önemlidir. Toplumları hayatta tutan duygulardan bir tanesi de yardımlaşma ve dayanışma kültürüdür. Bizim de toplumumuz yardımlaşma ve dayanışma kültürü olarak gelişmiş bir kültürdür. Tarihten bu yana bu tür alışkanlıkları iyi bir konumdadır. Genellikle bu işi sivil toplum kuruluşları ve vakıflar yapar. Öncelikle sivil toplum kuruluşunu bir tanımlayalım. Sivil toplum kuruluşu doğaya, insanlara ya da hayvanlara yardım etmeyi amaçlayan ve bunun karşılığında hiçbir çıkar gütmeyen, yani bundan bir çıkar elde etmeyen kuruluşlardır. Tamamen iyilik amaçlı faaliyetler gösterirler ve burada faaliyet gösteren kişiler de gönüllüdür. Bizler de yardımlaşma ve dayanışmayı ön planda tutar ve insanlara yardımcı olmaya çalışırsak daha güçlü, daha kenetlenmiş bir toplum haline gelebiliriz. Şimdi geldik bir diğer konumuz olan hak, sorumluluk ve özgürlük kavramlarına. Öncelikle hak kavramını tanımlayalım. Hak, devlet tarafından insanlara tanınan yetkilerdir. Bir başka deyişle de insan olmamızdan kaynaklı bize sunulan yetkilerdir. Sorumluluk ise üzerimize düşen görevleri yerine getirmek, yaptığımız hareketlerin sonucuna katlanmak anlamına gelir. Bir diğer kelimemiz olan özgürlük ise kişinin kendisine ve başkasına zarar vermeden dilediği her şeyi yapabilmesi anlamına gelir. Tabii ki özgürlüklerimizin bir sınırı vardır. Başkalarının haklarına müdahale ettiğimiz anda orada özgürlüğümüz son bulur. Örnek verecek olursak, örneğin ben özgürüm, sınıfta istediğim gibi bağırırım diyemeyiz. Çünkü başkalarının eğitim alma hakkını engellemiş oluyoruz bu durum. Haklara örnek verecek olursak, insanların en temel hakkı yaşama hakkıdır. Tabii ki bunların yanı sıra eğitim hakkı, sağlık hakkı, beslenme hakkı, barınma hakkı, oyun oynama hakkı, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı gibi çeşitli haklarımız vardır. Tabii bunların örneklerini çoğaltabiliriz. Yine sorumluluklara baktığımız zaman öğrenci olarak düşünürsek ödev yapma, e, derse zamanında gelme, yatağımızı toplama, ev işlerine yardımcı olma gibi belli başlı sorumluluklarımız vardır. Özgürlüğümüz, özgürlüklerimize baktığımız zaman ise düşüncelerimizi söyleme özgürlüğü, e, belli bir yerde seyahat yapabilme özgürlüğü, bu örnekleri bu şekilde çoğaltabiliriz. Bu kavramlar insanlığın önemli kavramlarından üç tanesi. Şimdi de haklarımızdan bir tanesi olan dilek, dilekçe hakkı hakkında konuşalım. Dilekçe hakkı herhangi bir kurum için Herhangi bir şikayet ya da talepte bulunacağımız zaman yazı yoluyla yaptığımız başvurulardır. Bu başvurulara otuz gün içerisinde cevap verilmesi zorunludur. Eğer sorunumuzu ya da talebimizi dilekçe yoluyla resmi bir kuruma iletirsek bu şekilde otuz gün sonra cevap alabiliriz. Şimdi de hayatımızda önemli olan belli başlı telefon numaralarına bakalım. İlk olarak alışveriş yaptığımızda Alo Gıda Hattı olarak bilinen yüz yetmiş dört numaralı telefon numarasını söyleyelim. Daha sonra acil bir durum olduğu zaman ya da bir hırsızlık ya da asayişle ilgili bir problem olduğu zaman yüz elli beş polis imdat hattını arayabiliriz. Yine bir ürün satın aldığımızda arızalı ya da sorunlu çıkarsa bu gibi durumlarda yüz yetmiş beş tüketici hakkını arayabiliriz. Yine hastaneden randevu almak istediğimizde direkt, e, internet sitesinden gidip M R H S'nin buradan da alabiliriz ama yüz seksen ikiyi arayarak da hastane randevumuzu alabiliriz. Konularımızı burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.